Kaç tepsi alıyor makine?
Bu 6 tepsi alıyor.
6. Güzel. Koysa işte.
Şunlar hamurlar.
Ha bunlar makineden çıkanlar mı?
Evet.
Ha. Böyle mi çıkıyor bu ya?
Bu şekilde çıkıyor. Bir de şöyle kare çıkartıyoruz. O kareleri de baklava döküyoruz.
Sarılmış ip gibi ha?
Evet.
Ay. Bugün yeni yapılmış var mı? Taze yeni çıkan, pişen.
Daha şimdi attım fırına.
Ha bunlar pişecek daha.
Bunlar pişecek.
Ha, tamam. Orada tepsiye mi diziyor?
Şöyle şunlar var hazırda olan ama.
Bugün pişti.
Hı hı.
Ha tamam. Cevizli değil mi?
Ceviz bunlar.
Ben ondan alırım 1 kilo.
Doğru.
Bu şerbet.
O şerbetimiz.
Kolay gelsin. Tek tek diziyorsun ha?
Hı hı.
Oho, biter mi böyle mi?
Gel.
Bunun makinesi yok mu?
Bunun makinesi yok. Vardı büyük ihtimalle. Daha buralara icat olmadı.
Döşeme makinesi daha çıkmadı da. Kesim makinesi hepsi var. Şekerleme, yağlama.
Şu makine çok güzel, şu makine. Vay be. Bunlar bitmiş. Şerbeti de dökülük değil mi?
Tabii hepsi hazır. Yani satış hazır şu anda.